Hepinize merhaba arkadaşlar. Konumuz iPhone'da notlar uygulamasında bir klasör oluşturmak ve bunu bir başkasıyla, bir ya da birden fazla kişilerle paylaşabilmek. Böyle söyleyince tabii anlaşılmıyor. Şöyle açıklayayım. Bir klasör oluşturuyoruz ve bu klasörü bir başka arkadaşımızla paylaşıyoruz ya da eşimizle, dostumuzla. Bu klasörü her ikimiz de görebiliyoruz ve her ikimiz de üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Mesela bir alışveriş klasörü oluşturuyoruz. Diyelim ben oraya yazıyorum domates, biber alacağım. İşte karım yazıyor soğan, yoğurt alınacak vesaire. Veya karım bir şey almışsa bunlardan, benim yazdıklarımdan birini, onu silebiliyor. Yerine başka bir şey ekleyebiliyor ya da ben yapabiliyorum. Ya da bir arkadaşımızla yine işte şiir paylaşıyoruz. O değiştiriyor, ben değiştiriyorum vesaire. Böyle bir şey. Yani karşılıklı iki kişinin de değişiklikler yapabileceği ve her iki kişinin ya da fazla kişinin görebileceği bir klasör oluşturmak. Bunu nasıl yapıyoruz?
Notlar.
Notlar uygulamasına giriyoruz.
Notlar. Düzenle. Düğüm. Araç çubuğu. Yeni klasör. Düğme.
Yeni klasör tuşuna basıyoruz.
Yeni klasör adı. Metin alanı. Klasör adı. Metin alanı.
Buna bir isim veriyoruz.
Düzenleniyor. Yeni klasör seçili. Karakter modu. Klasör adı. Metin alanı. Düzenleniyor. Alışveriş listesi. Karakter modu. Ekleme noktası sonda.
Evet, buna alışveriş listesi adını verdim.
Bitti. Düğme.
Bittiye tıklayıp çıkıyorum.
Düzenle. Düğme.
Şimdi ana sayfaya geldiğimiz zaman burada görünüyor.
Alışveriş listesi. Not yok. Düğme.
Buraya giriyorum.
Eylem seçili. Alışveriş listesi. Not yok. Seçili. Seçili. Alışveriş. Paylaş. Düğme. Klasör işlemleri. Düğme. Alışveriş listesi. Başlık.
Bu alışveriş listesi başlık dediği zaman sola bir fiske yapıyorum.
Klasör işlemleri. Düğme.
Klasör işlemleri, buraya tıklıyorum.
Galeri olarak görüntüle. Düğme. Klasörü paylaş. Düğme.
Klasörü paylaşa tıklıyorum.
Bağlamsal menüyü kapat. Düğme. Kapat. Düğme.
Şimdi burada istediğim bir yöntemi seçiyorum.
Alışveriş listesi. Person, ikinci fil, yalnız, person, ikinci fil, ortak çalışma.
Görüyorsunuz.
Yalnızca davet edilen kişiler düzenleyebilir. Mesajlar, düğme.
Şimdi burada mesajlar yoluyla gönderebilirim o kişiye ya da mail yoluyla gönderebilirim.
Mail, düğme.
Pratik olarak tabii ki mesaj gönderebiliriz hemen numarasına ya da ismine ya da mail gönderelim biz mesela.
Mesajlar, düğme. Mail, düğme. Mail.
Buraya maile göndereceğimiz kişinin adresini yazdığımız zaman direkt zaten
Vazgeç, düğme, vazgeç, düğme.
mail alanı açılıyor. Burada bir link oluşturuluyor. Ve biz bunu o kişiye gönderdiğimiz zaman o kişi bu maili alıyor ve onayladığı zaman linki bu klasöre dahil olmuş oluyor.
Evet, ben yazdım buraya.
Gönder. Soluk. Gönder. Soluk.
Gönder diyorum, gidiyor. Şimdi bakacağız tekrar. Maili gönderdiğimiz kişi bunu onayladıktan sonra yine o sayfaya dönüp işlemlere geldiğimiz zaman
Klasör işlemleri. Düğme. Galeri olarak görüntüle. Düğme. Paylaşılan klasörü yönet. Düğme.
paylaşılan klasörü yönet çıkıyor. Buraya girdiğimiz zaman da bu klasörü istediğimiz gibi yönetebiliyoruz arkadaşlar. Bu da pratik bir yöntem. Kullanmak isteyen arkadaşlar için paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.